Merhabalar, ben Edebiyat Öğretmeni Melih Kaya. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diye bir sorumuz var. A. İsim fiil. Buna en son e, gelelim. B. Sıfat fiil. Sıfat fiil ekleri neydi? Anası mezar dikecekmiş eklerinden oluşuyordu. Şimdi şurada e, kapandığı ve anılan ek, e, anılan kısma baktığımız zaman burada dık eki ve an ekleri e, sıfat fiildi. Dolayısıyla şuna B diyelim. Sıfat fiil vardır. Zarf fiil. E, şurada e, gelip ip eki. Şurada e, girmeyip de yine e, ip eki var. Şurada da arak eki. Buna da C diyelim. E, evet. E, gördüğünüz gibi e, zarf fiil eki de vardı. C'yi de eliyoruz. Şimdi D isim tamlaması. E, isim tamlamaları baya fazla burada. E, Ejderhanın mağarası, ejderin yavrusu, ondan sonra mağaranın kapısı, Allah'ın emri. Bunların hepsi e, isim tamlaması. Altlarına yazalım D diye. Evet. D'leri belirtelim. Birleşik fiil. Birleşik fiil, e, fiil ise burada e, dua eder. E, yardımcı e, fiille yapılan, yardımcı eylemle yapılan bir birleşik fiil vardı diyoruz. A isim fiil ise e, maişmak eklerini alacaktı. Burada girmeyip buradaki M eki olumsuzluk ekidir. Bu kafamızı karıştırmıştı büyük ihtimalle. Olumsuz eki olduğu için isim fiil e, değildi. Dolayısıyla cevabımız ne olur? A isim fiil olur.